SİZ TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Serhat ilimiz Kars'tayız. Arkamızda Kars Kalesi, Kars Meydanı'nda sokağın nabzını tutmaya çalışacağız. Önümüzde yerel seçimler var. Kars halkı ne düşünüyor? Buyurun. Türkiye'de beğendiğin bir siyasetçi var mı bir genç olarak?
Var.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan'ı beğeniyorsun. Son seçimlerde kazandı.
Yani Şüphe duyuyorum ama ben
Peki diğerlerinden iyisi mi o yoksa
yani diğerlerinden iyisi odur.
Diğerlerine göre daha iyi? iyi görüyorsun.
Aynen daha iyidir.
Peki Kars Belediyesi için sorayım. Kars'ta belediye başkanı olarak görmek istediğin birisi var mı?
Naif Alibeyoğlu.
Naif Alibeyoğlu'nu görmek istiyorsun ama Naif Bey iki kere biliyorsun belediye başkanı yaptı iki dönem.
Evet. Evet.
Bilmiyorsan da öğrenmiş oldun. Ama her dönem
Biliyorum, biliyorum. Ben biliyorum.
Bu son dönemlerde de düşük bir oy aldı.
Evet.
Yeniden aday olur mu sence?
Olur. Zaten onun zamanında Kars çok gelişmişti.
Hı?
Zaten bu başa gelenler iyi siyasetçi diyorum da yani siyaseti kapsama amacında diyorum yani. Bozma amacında zaten Türkiye'nin halini hepimiz görüyoruz. Ama ben şöyle diyeyim. AK Parti'den önce Naif Alibeyoğlu Kars'taydı. Kars çok gelişmişti. Luna Park gelmişti, şu an yok. Kars'a kapalı çarşı açılmıştı bu şeyin orada. Akbol Tekstil var, orada açılmıştı. Şu an o da yok yani. Hepsini kapattılar.
Naif Alibeyoğlu tekrar aday olursa oy veririm diyorsun yani.
Veririm. Yani canı gönülden. Tabii siyaset konusunda da zaten bu Erdoğan zaten ilk çıktığı zaman mazot falan da şey yaptı. Başkası girerse o verenlere inat Erdoğan'a oy veririm.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Rica ediyorum abi.